Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef'te bu akşam 3. grubun ilk yarışmacı yani ana kadronun 11. yarışmacısı belli olacak. 11. olarak hangi yarışmacı balkona çıkacak ve önlüğün sahibi olacak? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de söylediğimiz yarışmacılar yani Nisa, Deniz, Alperen ve Barış yedek kadrosuna dahil oldular ve dördünü de bildik. Sizler de bilgilerin devamı için ve ayrıca destek amacıyla kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bu akşama geldiğimizde ise 3. grup yarışmacıları hazır ve ilk turda yarışmacılar kuru fasulye pilav yapacaklar. En iyi yemekleri yapan yarışmacılar ikinci tura kalacak. Neredeyse aşağı yukarı kimlerin ikinci tura kalacağı belli zaten. Fakat ilk günü izlemeden net bir şey diyemem. Ve ikinci tura geldiğimizde ise büyük ihtimalle yarışmacılara bir meyve verilecek. Bu meyvenin şeftali ve neftali gibi bir şeyler olabileceğini düşünüyorum ve yarışmacılardan yaratıcı tabaklar çıkarmalarını isteyecekler. İkinci turdaysa ben yarışmacıların aşırı derecede zorlanacağını düşünmüyorum ilk gün olduğu için. Ve ayrıca yarışmacılara baktığımızda ben bu turda kadın yarışmacının fazla olduğu için diğerlerine göre en az 3 kadın yarışmacının yukarıya çıkacağını düşünüyorum. Ve bu akşam %99 Sezer ana kadroya dahil olacaktır ve bu akşam kazanan yarışmacı %100 diyebiliriz Sezer olacaktır. Bilgilerin devamı için kanala abone olmayı ve destek için videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.